Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve başlıyoruz. Başlıyoruz. Bir çift gelsin bakalım, bekleyelim. Bir tane daha çift gelse yeter ya. Hadi gelin. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Şimdi hemen birilerini öldürmeye gidiyoruz. Şimdi hemen. Şu çit öldürelim ya. Bu çit şey çıktı biraz. Dur ya, çit birini öldürecek ama. Çok orada çit var. Olmaz, öldüm arkadaşlar. İnşallah benim tatlım arkadaşım yardım eder. İnşallah. Hadi Bur, hadi. Yaparsın. Ne diyorum Bur belli değil. Beni doğu da ben gideyim. Hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bu da çok iyi dönüyor. Ama burada var. Hemen ödelim. Ye öldü arkadaşlar. Canım gitti ama arkadaşlar çok. Şimdi şu çitin yanı bunu attım. Tamam, işe çok işe yarıyor. Ölmez arkadaşlar, öldüm. Ne yapacağız? Vur, hayır. Arkadaşlar yenildik. Ne yapacağız şimdi ya? Bir daha şimdi yaparız zaman. Bir şey daha oynayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Bayağı güçlü birileri var ama ben kazanayım ya. Kazanırım. Şuna buldum. Şuna buldum. Tamam. Bir tane şeyimiz oldu bir de. İki de oldu. Üç de olacak şimdi. Üç de oldu. Burada birisi var. Hemen öldürmeye çalışalım. Evet. Hemen öldürelim hatta. Biz bunu öldürürüz ya. Koyar bir tane karakter. Böyle kostüm tam iyi de içerisi koyar bir karakter. Ama belki öldüremem. Ya öldüm. Olmaz arkadaşlar. Ölmemem de şu an. Ne yapacağımı bilmiyoruz. Burada şu an ne yapacağımı bilmiyor. Beni beklesin bence daha iyi. Burayı beklese tamam. Arkadaşlar. Şimdi burada şeyini aldım. Kaçıyorum. Şuradan şöyle. Böyle derdim şimdi şunları. Olmaz arkadaşlar. Öldüm.
Bir dahakine yaparız ama arkadaşlar. Şimdi şeyde oynamaya başladım. 1, 2, 3 bastık. Şimdi başlıyoruz. Brawl Stars oynamaya. Başlıyorsa Brawl Stars oynamaya. Şimdi hemen oynamaya başlıyoruz. Tamam. Hemen ölüyoruz. Pam. Pam. Yine aynı kostümle aynı bu çıktı. Bu nasıl bir şey ya? Hı. Hep aynı şeyler çıkıyor. Şunu koydu. Tamam. Gidelim. Şöyle. Burada birileri var. Olmaz. Öleceğiz galiba. Olmaz. Bu yapmam dedim bu işleri. Şu mesela yıldızı alabilirsin. Tam buradan birazcık ilerlediğinde alırsın. Vur hadi. Vur beklemekten başka bir çaren yok zaten. Ama başka bir şunu tane alabilirsin. Alırım şunu. Tamam. Gel gel vur. Şurada birisi var. Şunu öldürelim. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bunu öldürüyor. Şimdi olamaz, öldük. Ne yapacağız şimdi belli değil. Ne yapacağımız belli değil arkadaşlar şu an. Ne yapacağım gerçekten çok belli değil. Tamamdır, öldürürüz biz bur. Bizim için bu çok kolay. Tamam. Tek sorun şey işte. Neydi? O bizim için çok sorun yaratıyor. Çünkü olamaz, öldüm. Buraya yap hadi. Buraya ne yaptın? Özel çocuğu başta bir şey kurarsaydın. Bur mesela. O da bir başta bir şeyler yok. Neden öyle yaptın ya? Arkadaşlar yenildik. Bir kere daha oynayacağız. Son iki oynayışımız olacak bu galiba. Bilmiyoruz ama iki olabilir şu an. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hoppa. Başlıyoruz. Ya başladık arkadaşlar. Şunu kıralım. Hemen. Tamam. Kırdık. Şimdi götürelim ya, şunu yapalım. Hop. Tamam. Olmaz, bu karakter düştü biraz. Ölebiliriz. Şimdi şunu öldürdük mü işimiz bitecek. Tamam. Edgar'ı öldüren olmaz. Sıkıştırdım. Çatıştım. Ne yapacağım şimdi ya? Öldüm. İnşallah bu karakter yapar. Bu kişi. Kimse yapar inşallah. Öyle diyelim.
Hop. Gel buraya. Hı hı. Ya. Olmaz öleceğim. Kaçma gerek. Olmaz. Yine öldüm ya. Çok ölüyorum ben her videoda. Her videomda ölüyorum. Bu ne olacak ya? Abi. Bir daha da kazarım ama. Şu an oyunu pek bilmiyorum galiba. Ama benim için öyle görünüyor. Sizin için nasıl bilmiyorum. İşte şuradan yankı öldürdüğümde bir çip bu oyun galiba. Bir çit. En çok o iyi. Olmaz, öleceğim yine. Oyunda çok kötüyüm ya ben. Keşke kötü olmasam bu kadar. Keşke. Keşke kötü olmasam. Sen iyisin bak. Sen oynayabilirsin. Hadi. Tamam. Sen öldürdün beni de. Gel. İçimizi öldürelim. Tamam. Şu meç öldüğünde işimiz bitecek. Şöyle koyduk. Şeri'yi de hemen öldürürüz ya. Olmaz. Ben de öldüm. Şey de öldü şu an. Ye. Damat YS bu karakter. Bakalım kim kazanacak. Hadi ben doğurmam gerek. Yardım etmem gerek ya. Ben yardım etmem. Direkt ölüyorum ya. Ama keşke ölmeseydim. Hı. Ölmek istemezdim. Şöyle. Hadi yapacağım. Eminim. Aa, öldüm ya. Yades kazanacaktı tamam. Yades. Çok yakındı. Ama kazanırız bir dahakine. Oynuyoruz arkadaşlar. Hadi ya biz cinsin oyun oynuyoruz şurada. Tamam. Girdik. Şimdi başlıyoruz oyuna. Arkadaşlar. İlk önce şunu öldürmeye ben kararlıyım. Neydi işte? Onu öldürmeye kararlıyım. Nerede o? Ha tam burada. Gel buraya. Yani çok azdı ya. Yerde öldürecektim. Efsane karaktersin sen. Nasıl kaçıyorsun Çemir? Arkadaşlar var burada, bak öleceksin. Tamam. Tamam tamam. Ölme lütfen. Tamam. Gelsene. Ya of arkadaşlar, bu iş bana mı kaldı? En kötü ben oynuyorum burası tası. En kötü benim ama beni yalnız bırakıyor. Bu adam bu nasıl bir şey? Olmaz, öleceğim. Bak şimdi ne yapacağım? Bu da edeceğim ya. Of. Biz kazanırız belki. Of arkadaşlar ya. Bu adamı beklemek zorundayız. Orada bak bak. Ortaya çıktın, öyle beklersen olmaz böyle. Tamam. Hı. Şuraya geçelim, tamam.
Ne yapacağız? Bak kötü olduğunu anlıyorum. Ama insan anlıyor. Ya işte neden ölüyorsun ya? Arkadaşlar onun üzerinden kaybettik ya arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an arkadaşlar. Hem de çok. Arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Son 6 kişi gelmesi lazım. Gelmesini bekliyoruz şu an. Hadi ya gelsin ya. Tam 5 oldu. Son 5 kişi gelmesi lazım. Hadi bakalım ya. Oh. Tamam 10 oldu. 5 kişi geldi hemen. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yine her zaman ciddi. Hemen başlıyoruz. Şöyle gidelim. Şöyle gittik. Bunu vurduk böyle. Hop hop hop. Tamam. Vurduk. Olmaz şey geliyor. Ben öldürüyorum. Olmaz. Öldüm. Nasıl ediyorum arkadaşlar. Ben kötü oynuyorum ya. Ama idare eder benim için. Benim abim var biliyorum. Çok iyi oynuyor. Gerçekten. Çok da çok iyi oynuyor ya. Keşke ben de öyle oynayabilsem. Acı biber ya. Bu da acı biber yazıyor ama neyse. Şuradan şöyle getir. Tamam. Beni öldüremez ki. Kaç kaç. Ben senin gibi burada duracağım. Durdum ben de. Beni vuramayacak. Orada öldürüyorlar ya. Tam bekleyelim şimdi arkadaşlar. Ondan Piper geliyor. İnşallah beni vuramaz. Aha. Ay göründüm. Şunu şöyle olmaz. Görecekler beni. Şurada saklanmam gerek. Arkadaşlar. Şu şey gitsin tamam. Şimdi işim benim zor ama yaparım ya bir şeyler. Orada şey var ya. İşte. Anlayın arkadaşlar. İşte. Ama ölmememiz lazım arkadaşlar ya. Son 4, 2 mi 4 bir kişi kaldı. Ya 2 ya 4 kişi. Gel buraya. Hop. Olmaz. Öldüm arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi ya? Ne yapacağız? Tamam hadi yapabilirsin. Şey. Yapabilirsin. Hadi. Tamam. Şimdi hadi öldüreceğiz. Hadi yaptık mı? Ya öldürecek dedi. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi ya yaparsın.
Tatım arkadaşım yaparsın ya. Hadi. Yap tabi kazanırım. Kaç kere eğlendik bari bunda kazanırım arkadaşlar. Tatım arkadaşım. Hadi ölme. Ölme. Hadi. Ya abi. Yine iyiydi. Tamam hiç sorun yok. Şimdi başka bir karakter seçelim. Her karakteri seçsek. Hadi düşüneyim. Bibi seçeyim. Bibi. Bye bye. Onu seçeyim. Nerede o? Tamam burada. Kostüm de bu olsun. Başlıyoruz arkadaşlar. Hem de bir bay bayda. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. 1, 2, 3. Başladık. Tamam. Şimdi arkadaşlar işim zor ama yaparım bir şeyler. Şimdi şuradan şöyle. Tam önüne çıkacağım ama işte nasıl kaçmam derece. Arkadaşlar oyun dondu. Magadiydi ya. Arkadaşlar oyun magacıydı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar ya? Ya ne duruyorsun ya? Arayayım ya Rabbim. Ben başka bir en sevdiğim karakter oynayacağım. Edgar nerede o? Hadi nerede? Söyleyin bana. Of. Arkadaşlar siz görüyorsanız bana söyleyin bak. Abone olun diye söyleyin. Yazın şuradaydı diye. Şu o bende var. Nerede ya? Bir vuramadım. Of. Bir vuramadım arkadaşlar bunu. Bir hem de. Hiç vuramadım. Nerede? Çok güzel bir kostüm var. Onu da gösterebilirim size isterseniz. Ama bulabilirsem arkadaşlar ya. Bir saatimizi burada harcıyoruz. Harcıyoruz. Ben bu karakteri seçeceğim ya da. Şu anlayın artık arkadaşlar. Edgar'ı vuramıyoruz. Bak bu bulmuş mesela. Biz vuramıyoruz. Şimdi. Gidelim şimdi. Şurada bir tane kutu var. Ay bir şeyler geliyor. Hemen. Hoppa hoppa. Oyun baktı ya. Oyun maga oturuyor. Ona öleceğim. Öldüm ya. Hadi Yotis yaparsın. Yotis. Ya öldük. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yon sonra derdi ya kapmayı abone olmayı unutmayın. O sıradayım. Ne sizden her şeyi bekliyorum. Ne yapacak yok. O sıradayım.